Hepinize merhaba arkadaşlar, YouTube'dan Bay Yeşilbağ ben. İyi günler, iyi akşamlar, iyi geceler ya da iyi sabahlar. Artık siz şu an hangi zaman diliminde yer alıyorsanız lütfen onu üzerinize alının. Arkadaşlar cümleten selamünaleyküm. Uzun zamandır biliyorsunuz otomobil bayileriyle ilgili videolar yapıyorum sizlere ve bunların nasıl dolandırıcılık, düzenbazlık yaptıklarını anlatmaya, aktarmaya çalışıyorum. Evet, aralarında dürüst olanlar var, onları her zaman bir kenarda tutup her videomda onlardan Allah razı olsun onları bu düzenbazların içinden ayırıyorum. Ama maalesef o kadar fazla dolandırıcı düzenbaz bayi var ki kurunun yanında yaş da yanar misali o dürüst olanların da bunlar yüzünden karalandığını da söylüyorum arkadaşlar. Bizim dürüst olanla, milletine zulmetmeyenle hiçbir şekilde işimiz olmaz. Biz onları her zaman başımızın üstünde tutarız arkadaşlar. Yeter ki milletimize iyilik yapsınlar. Son dönemdeki videoları biliyorsunuz. Son dönemdeki haberleri de biliyorsunuz. Ben sürekli bu ekrandan sizlere otomobil bayilerindeki olayları aktarmaya çalışıyorum. Yaşanan haksız olayları aktarmaya çalışıyorum. Sadece ben değil, benim gibi bir sürü YouTuber arkadaş var bu işlerle ilgili videolar yapan, paylaşan ama bizim yaptıklarımızın etkisi maalesef çok fazla yüksek olmuyordu. Şimdi ne oldu biliyor musunuz? Gerçek anlamda otomobil bayileri ve o bayilere bu işleri yapmalarına devam etmesi için fırsat veren markalar işte şimdi gerçek anlamda yandılar arkadaşlar. Neden bunu söylüyorum hemen açıklayayım. Arkadaşlar eskiden az önce de söylediğim gibi sadece biz yapıyorduk haberleri ve çok fazla etkili olmuyordu. Ama artık Türkiye'de hangi televizyon kanalını açarsanız açın, hangi haber kanalına ya da normal kanaldaki hangi haberlere denk gelirseniz gelin muhakkak sıfır otomobillerle ilgili bir haberle karşılaşıyorsunuz. Üstelik karşılaştığınız haberler de hiç iyi haberler değil arkadaşlar. Bayilerin nasıl dolandırıcılık yaptığı artık tüm Türkiye'nin gündemine ciddi şekilde gelsin diye haber kanalları da bu işin peşine düşmeye, üzerine gitmeye başladılar arkadaşlar. Özellikle dikkat ediyorum, seçimlerden sonra hükümetin yandaşı olsun ya da hükümetin karşıtı olsun, yani muhalif olsun yandaş olsun hiç fark etmez. Hangi haber kanalını açarsak açalım, hangi normal televizyon kanalının haber saatine denk gelirsek gelelim muhakkak otomobille ilgili bayilerin yaptığı zulümler bir şekilde aktarılıyor arkadaşlar. Çünkü artık o kadar fazla isyan var ki o isyanın karşılığına televizyon kanalları da artık duyarsız kalamıyorlar. Peki şimdi diyeceksiniz ki yapıyorlar yapıyorlar da karşılığında ne görüyoruz? Bir kere şunu söyleyeyim. Sanki bir yerden bir düğmeye basılmışçasına otomobil bayilerinin üzerine inanılmaz bir baskı kurulmasına ön ayak oluyor bu yapılan haberler. Bizim yaptıklarımız evet çok küçük de olsa bir etki belki sağlamıştır ama televizyon kanallarının yaptıkları gerçek anlamda büyük etkilere sebebiyet verecek arkadaşlar. Yani şu anda bayilerin işi çok daha zor durumda. Ve televizyonlarda yapılan bu haberlerden sonra artık bakanlık da çaresizce açıklamalar yapmak zorunda kalıyor. Buradaki çaresizce sözümü yanlış anlamayın arkadaşlar. Bakanlık çaresiz hiçbir şey yapamıyor anlamında değil. Yaptıklarını artık daha fazla aktarmak zorunda kalıyor. Ne yapıyor bakanlık biliyorsunuz hepiniz. Daha geçtiğimiz günlerde bir video yayınladım ve dedim ki o videoda dört tane bayiye neredeyse dört buçuk milyon liralık toplamda on yedi, on sekiz hatta yirmi milyon liraları bulan ceza kesildi dedim. Sadece tek bir maddeden dolayı üzerine bir de bir yıl boyunca ikinci elde araç satamaz hale getirildiler. Bitti mi bununla? Bitmedi.
İşte bu yapılan televizyon haberlerinden sonra bakanlıktan yeni açıklamalar geldi. En son iki bayiye daha sekiz milyon lira civarında bir para cezası kesilmiş. Yani yine üst limitten bir para cezası kesilmiş durumda arkadaşlar. Üstüne bir de bugüne kadar toplamda yapılan işlemler karşılığında ne kadar ceza kesildiğiyle ilgili de açıklamalar yapılmış. Toplam elli milyon lirayı bulan cezalar kesilmiş durumda. Ama açık konuşayım, bu elli milyonun son on beş yirmi milyonu hariç öncekileri inanın devede kulak kalırdı bayiler için. Mesela on bayiye on milyon lira ceza kestiler diyelim. Lan zaten adam bir tane iki tane araba satsa aldığı fazla paradan o beş yüz bin lirayı bir milyon lirayı karşılıyordu. Yani kendisine düşen ceza miktarını zaten fazla fazla çıkarıyordu milletten. O öncekiler yani bizi çok da ilgilendirmiyor ama son dönemde yapılan gerçek anlamda etkileyici olan ve caydırıcı olan cezalar güzel oldu. Ama yeter mi? Yetmez. Bu işin kesin çözümünü ben söyleyeyim. Madem stokçuluk yasası çıkardınız ve stokçuluk yasasında dediniz ki en üst düzeyden para cezası uygulanır stokçuluk yapana. Üzerine bir de stokçuluk yapanın elindeki malların hepsine el koydur. Arkadaşlar madem ki bu bayilere stokçuluk cezasıyla bir cezai işlem uyguluyorsunuz, o zaman kimse kusura bakmasın. Stokçuluk yapanın elindeki mallara el koyulur. elli tane, yüz tane veya beş tane, on tane, ya bir tane olsun hiç fark etmez. O bayinin elindeki araçlara el koyun. El koyun ya, bir tane iki tane bayinin elindeki araçlara el koyun. Bakalım bir daha diğerleri cesaret edebiliyor mu araç yok demeye, stokçuluk yapmaya ya da fazla para istemeye. Siz yönetmeliği değiştirdiniz, beş tane madde eklediniz, o beş maddeyi de tamamı stokçuluğun içine girecek şekilde ayarladınız. Yeni düzenlemeyi böyle yaptınız. Yani adam sadece araç yok dese, eğer araç varsa elinde stokçu oluyor. Bununla beraber aracı size fazla paraya satmak isterse yine aynı şekilde stokçuluk cezası içerisinde muamele görüyor. Bunların hepsini siz söylediniz. Veya sizin ikinci elde aracınız var mı kardeşim, onu vermeden size araç vermiyorum dese de stokçuluk cezasıyla karşı karşıya kalıyor dediniz. O zaman bu cezanın hakkını uygulamanız lazım. Bayiye eğer bir ceza kesiliyorsa o bayinin elinde varsa sıfır otomobil tamamına el konulmalı. Ha tabii ki bunlar millete bedavaya verilmesin. Yine normal liste fiyatı üzerinden devletin ya da o markanın, bayi hangi markayı temsil ediyorsa o markanın direkt internet sitesi üzerinden o araçlar millete satılıp parası karı yine ona göre markaya verilsin. Ama o bayi bir şekilde gerçek anlamda cezalandırılsın ki aradaki dürüst olanların hem farkı ortaya çıksın hem de dürüst olmayanlar da dürüst olanların karalanacağı şekilde dolandırıcılık, düzenbazlık yapamasın. Yani kesin çözüm bu. Kimse kusura bakmasın, şeriatın kestiği parmak acımaz. Adam gibi caydırıcı bir tane ceza ve bu cezanın uygulandığı birkaç yer görünürse, yani önünde birkaç örnek olursa ondan sonra daha kimse hiçbir şekilde bu işlere yeltenemez arkadaşlar. Bu budur. Caydırıcılık önemlidir. Para evet beş milyon liraya yakın para cezası var. Caydırıcı mı caydırıcı ama adam yine de yapıyor. Bir yıl ikinci el ticaretinden muaf. E tamam, caydırıcı mı caydırıcı da ne olacak, adam paravan bir şirket kurup yine devam edebilir. Ya sen adamın elindeki bütün mallara el koy bir kereliğine. Bir araba, üç araba, beş araba, on araba ne olursa olsun el koy bir kereliğine. De ki kardeşim sen stokçuluk yaptın. Bütün mallarına el koyuyorum. Hadi ikinci de mal varlığına da el koyuyorum de. Yani gerçek anlamda o bayinin o işi bir daha yapamayacak hale gelmesini sağla. O işi derken araç alım satımdan bahsetmiyorum. O iş dediğim milleti dolandırma işi. Bir daha milletine kazık atma işine giremeyecek hale getir.
Bak bir iki tanesinin haberi çıktı mı diğerleri nasıl suspus oluyor? Diğerleri nasıl liste fiyatından araçlarını vermeye başlıyorlar? Şu anda durum ne? Haberlere çıkanları ben size söyleyeyim arkadaşlar. Bizim sürekli anlattıklarımızı geçin artık. Aksesuar parası, önden arabayı istiyorsanız daha fazla para verin, size hemen araya alalım falan. Öyle şeyler yok. Onlar geçmiş durumda. Arkadaşlar adamlar diyor ki yüz bin lira iki yüz bin lira para verirseniz sizi ancak altı ay sonra gelecek olan aracın sırasına yazabiliriz. Peki diyelim ki o yüz bin lirayı iki yüz bin lirayı verdik. altı ay sonra gelecek araç bana. O altı ay boyunca o yüz bin lira iki yüz bin lira ne olacak? Ben söyleyeyim. Her ay on kişiden yirmi kişiden elli kişiden bu şekilde parayı toplayıp paraları bir şekilde ya dolara ya altına ya euroya, Allah muhafaza faiz haram ya da faize. Gerçi onların çok da umurunda değil, umurlarında olsa milletini kazıklamaya çalışmazlar. O da haram. Hatta daha büyük haramdır belki. Niye? İnsan kazıklıyorsun ya, karşındaki Müslümanı kazıklıyorsun sen. Faizde hadi Allah'la aranda senin, tövbe edersin, Rabbim kabul eder. Burada kul hakkına da giriyorsun. Bir de ondan helallik alman lazım. Vay sizin halinize. Eğer Müslümansanız, inanıyorsanız vay sizin halinize. Vay kine vay. O kazıkladıklarınızın hepsinden tek tek helallik almak zorundasınız. Sizin adınıza çalışan o bayi çalışanları var ya, ben onları anlamıyorum ya. Ulan senin değil, senin malın değil, senin paran değil. Cebine üç kuruş para girecek diye niye sen razı geliyorsun da bu milletin dolandırılmasına, kazıklanmasına göz yumuyorsun? Hatta ve hatta ön ayak oluyorsun. Lan sen de hesap vereceksin. üç kuruş para kazanıyorsun diye hem bu dünyanın hem ahiretini yakıyorsun. Milletin gözünde sen sahtekar, dolandırıcı, düzenbazsın. Bu dünyada öbür tarafa gittin mi de Allah bilir kaç yüz kişi gelecek, senden hakkını alacak. Niye? Sen de kazıklamışsın. Üstelik kendi malın bile değil. Yani kendi kazancın bile değil. üç kuruş para için. üç kuruş ya. Ha bayinin kazandığı çok mu fazla? Hayır. Dünyanın tümü azdır buyuruyor Allah. O da üç kuruş para için ama sen daha küçük bir para için ya yapıyorsun, bu düzene ortak oluyorsun. Yani arkadaşlar bunlar paraları alıyorlar bir şekilde müşteriden. Araç diyelim altı ay sonra gelecek diyorlar. Çoğuna da o gelecek dedikleri tarihte vermiyorlar aracı. O arada parayı dolara yatırıyorlar, euroya yatırıyorlar, altına yatırıyorlar, faize yatırıyorlar. Allah'ım sen muhafaza eyle ya Rabbim. Sonrasında o kadar zamanda o kadar insanın parasının üzerinden para kazanıyorlar. Peki altı ay sonra arabayı size verecekler diyelim. altı ay sonra günü geldiğinde liste fiyatı önemli değil. Hadi liste fiyatının üzerine veriyorlar da o önemli değil. Verdiğiniz yüz bin lira iki yüz bin lira ne oluyor? Aracın satış fiyatı bir milyonken sizin verdiğiniz iki yüz bin lira diyelim beşte biri yapıyorsa altı ay sonra aracın fiyatı bir buçuğa çıkıyor. Sizin verdiğiniz para sekizde biri yapıyor. E ne anladık biz bu işten? Desen ki ona ben sana para vereyim kardeşim, tamam, hatta iki yüz değil beş yüz bin lira vereyim ama euro üzerinden vereyim. Kabul etmiyorlar. Niye? Çünkü euro verdin mi euro almak zorundasın geri. O zaman onlar kazanamıyorlar. Sen Türk parası vereceksin ki onlar kendileri dolara euroya çevirip ya da altına çevirip başka türlü kar edecekler ki sana günü geldiğinde tekrar senin yüz bin liranı yüz bin liraymış gibi gösterip muamelede bulunsunlar.
Yani haksız kazançlarına bir yenisini daha eklesinler. İşte bütün bunlar haberlerde iyice artık çığırından çıkmış şekilde konuşulmaya başladı arkadaşlar. Bunun neticesinde de inşallah devlet yetkilileri, bakanlık yetkilileri daha fazla bu işin üzerine gitmeye başladı. Yakında çok daha güzel haberlerle karşınızda olmayı sabırla bekliyorum arkadaşlar. İnşallah çok güzel haberlerle karşınıza çıkarım. İstanbul Pendik'te yer alan Akın Oto, Hyundai, Kia, Honda, Toyota marka otomobillerde bir numaralı otomobil tamircisidir. Haberiniz olsun. İstanbul Beylikdüzü'nde dört K Detailing, dört K Motor, seramik kaplama, P P F kaplama, pastacıla, detaylı iç temizlik gibi inanılmaz güzel şeyleri harika fiyatlara yapıyorlar. Üzerine bir de Bay Yeşilbağ abonelerine ekstra indirim tanıyorlar.